40. Bölüm. Eziyetlerin en çoğu kimsesiz, arkasız olanlara yapılıyordu. Mesela Hazreti Hamza ile uğraşan yoktu. Ama zayıf, güçsüz, arkasız olanlar azat edilmiş, hürriyeti eline verilmiş olsa bile müşriklerden yakalarını kurtaramıyorlardı. Günden güne devredilen bu tatsız olaylar bardağı taşıracak hale geliyordu. Zayıf müminlere yapılan eziyetleri durduramamak Resulullah aleyhisselamı çok üzüyor fakat bir çare bulamıyordu. Nihayet onlara bir gün, "Habeş yurduna gitseniz," dedi. "Orada bir melik vardır ki idaresinde kimse zulüm görmez, hayatından emin olur. Olur ki Cenab-ı Hak size orada bir genişlik tanır." Müminler birbirleriyle görüştüler. Hazırlıklar başladı. Gitme kararını verenler tespit edildi. Hangi gün yola çıkılacağı konuşuldu. Yola çıkacakların arasında Resulullah aleyhisselamın gözlerinin nuru kızı, yeni gelin Rukayye ve kocası Osman bin Affan da vardı. Meşhur Utbe bin Rebiya'nın oğlu Ebu Huzeyfe ve karısı Sehle, Ebu Seleme bin Abdülesed ve hanımı Ümmü Seleme, Amir bin Rebiya ve hanımı Leyla. Bunlar karı koca olarak gidenlerdi. Tek başlarına gidenler Zübeyir bin Avvam, Musab bin Umeyr, Abdullah bin Avf, Osman bin Mazum, Süheyl bin Beyda, Ebu Sebre bin Ebu Rühm, Hatip bin Amr ve Abdullah bin Mesud. Hazırlıklar gizli yapıldı ve kısa sürdü. Bir sabahın erken saatlerinde Nebi Serveri Efendimizin sevgili kızı Rukayye bindiği eşeğin sırtında, kocası yanında olduğu halde Mekke'yi terk etti. Acı geldi ona bu ayrılık. Belki bir daha yıllarca göremeyecekti babasını, anasını, kardeşlerini. Ama bu yolda oldukları müddetçe onlarla bir ve beraber gibi olacaktı. Çünkü yollar bir, gönüller birdi.
Gittikleri yerde adalet sahibi bir hükümdarın bulunduğunu söylemişti babası. Ama burada kalanlar ne olacaktı? Dinecek miydi bu zulüm? Duracak mıydı bu işkenceler? Sona erecek miydi bu istihza ve hor görülüş? Amir bin Rebiya'nın hanımı Leyla, ufak tefek eşyasını kapısının önündeki eşeğe yükletirken birden irkildi. "Hayrola ey Abdullah'ın anası? Bu bir yolculuk olsa gerek." Kim olduğunu anlamak için Leyla başını çevirmeye ihtiyaç duymadı. Bütün cesaretini topladı. "Evet ya Ömer, Allah'ın yurdu geniş. Rahatça nefes alabileceğimiz bir memleket buluncaya kadar gideceğiz. Vallahi bizi pek darda bıraktınız, pek ezdiniz. Öz vatanımızda yaşama hakkı tanımadınız. Umulur ki Allah bize de bir kapı açar. Haydi, Allah yoldaşınız olsun." Leyla, Ömer'in sesinde bir burukluk, bir eziklik hisseder gibi oldu. Aslında üzüntülüydü. İçi kaynıyor, hıçkıra hıçkıra ağlamamak için dudaklarını ısırıyordu. Evini, ocağını, doğup büyüdüğü öz vatanını terk etmek kolay mıydı? Ömer'in sesinde burukluk var hissini veren bu üzüntü müydü? Yoksa Ömer gerçekten mi üzülmüştü? Biraz sonra gelen Amir'e anlattı bunu. Amir bu söze kayıtsız kaldı. "Yoksa sen Ömer'in Müslüman olacağını mı zannettin?" "Evet, içime birden öyle doğdu. Yaptıklarına pişman olmuş gibi bir hali var zannettim." "Hiç tahmin etmem," dedi Amir. "Hattab'ın eşeği bile Müslüman olmadıkça Ömer Müslüman olmaz." Bunları konuşurlarken hazırlıklar da bitmişti. Uzun yıllar boyu içinde yaşadıkları yurtlarını terk etmek üzere eşeğe deh dediler. Cidde yolu ayrı ayrı vakitlerde birbirinden habersizmiş gibi giden kadınlı erkekli 15 kadar yolcuyu birleştirdi. Bunların 11'i erkek, 4'ü kadındı. Birleştikten sonra Mekkelilerden haber alıp takip eden olur düşüncesiyle adımlar sıklaştırıldı. Cidde'ye geldiklerinde yola çıkmak üzere hazır bir gemi buldular. Hemen pazarlık kesildi, adam başı yarım dinar ücret verilerek gemiye binildi ve vakit geçirmeden gemi denize açıldı. Müşrikler böyle bir göçün yapıldığını haber alır almaz hemen takibe çıktılar. Cidde sahiline geldiklerinde sordukları adam ilerideki gemiyi gösterdi. "İşte gidiyorlar," dedi. Bağırmakla duyurulmayacak kadar uzaklaşmışlardı. Geri dönmekten başka yapılacak bir iş yoktu.
Habeş ülkesi geminin getirdiği birçok yolcu arasında gelen 15 kişiyle daralacak değildi. Aza kanaat eden, hallerinden şikayetçi olmayan bu bir avuç insan Habeş ülkesine yerleşti. İbadetlerini rahatça yapıyor, kimsenin baskısını hissetmiyorlardı. Ebu Cehil yoktu, Ebu Leheb yoktu, Ömer bin Hattab yoktu. Ama Mekke şehrinin hasreti vardı. Resulullah'ın, Kabe'nin, diğer müminlerin hasreti vardı içlerinde. Buradaki insanları tanımıyorlardı. İçlerinde bir tek Müslüman yoktu. Ama onlar da gelip ülkelerinde yer tutan bu gariplere el ayak olmuş, yardıma koşmuş fakat ibadetlerine karışmamışlardı. Mekke. Resulullah Aleyhisselam'ın deli olduğu şayiyası çıkartıldı. Öteden beri de şeytan tarafından çarpıldığı söyleniyordu. Hatta geldiler yüzüne karşı. "Sen delisin," dediler. "Eğer söylediklerin doğruysa bize melekleri getirmelisin," dediler. Söz dinleyecek, laf anlayacak halleri yoktu. Aslında söz anlamaya gelmiş değillerdi. "Melekler yanında olmadan bizimle konuşmaya çıkma sakın," diyorlardı. Her kafadan bir ses çıkıyordu. Bu sesler küfür dolu, istihza doluydu. Resulullah Aleyhisselam'ı deli diye tanıtmaya çıkanlar deli değildi. Sağını solunu bilen kimselerdi. Ticaret sahasında başkalarına külah giydirmeye çıkacak derecede kurnaz olanları vardı. Aldatıp ellerinden değerli bir eşyayı almak mümkün değildi. Hac mevsimi yaklaşırken yapılacak propagandalarda ağız birliği sağlanmazsa halkın şüpheleneceğini düşünebilmek yeter derecede bir aklın varlığını göstermez de ne yapardı? Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın akıllı veya deli olduğunu pek rahatlıkla ayırt edecek durumdaydılar. Yıllar yılı onunla görüşüp sayısız tecrübeden geçirildikten sonra El-Emin ismini münasip görenler kendileriydi. Ona insanların verebileceği en büyük isim bu olabilirdi. Yüce Allah da onu Emin diye vasfetmişti. Onlar bu yaygarayla sağda solda kendilerini bile aldatamazken Resulullah Efendimiz'i vahyin kokusu sarıverdi. Mübarek kalbine ilahi kalem şu ayetleri yazmaya başladı.
Nun. Kaleme ve meleklerin satır satır yazdıkları yazılara andolsun ki sen Rabbinin nimeti sebebiyle asla mecnun, deli değilsin. Sana memnun olunanın çok ötesinde ve başa kakılmayacak olan bitmez tükenmez bir mükafat var. Hiç şüphe edilmesin ki sen yüce bir ahlak üzeresin. Yakında hanginizin deli olduğunu sen göreceksin, onlar da görecekler. Senin Rabbin kendi yolundan kimlerin saptığını, dalalette kaldığını en iyi bilendir. Kimin hidayet üzere bulunduğunu da en iyi bilen yine O'dur. O halde ey Resulüm, seni ve Kur'an'ı yalan sayanlara uyup onların peşine takılma. Onlar senin yumuşamanı, dinlerini ve putlarını hoş görmeni, kendilerinin de yumuşayıp senin dinini hoş görmeni istediler. Lüzumlu lüzumsuz çok yemin eden, değersiz kişiye uyup onun ardına düşme. Ayıplayan, dedikodu yayarak dolaşana, hayrın önüne geçen, haddini bilmeyen, günaha dadanan, zorba ve bütün bunlardan sonra soysuz veledi zinaya, evlat ve mal sahibidir diyerek uyma. Peşine düşme. Ki ona ayetlerimiz okunduğu zaman bu eskilerin masallarıdır demiştir. Yakında onun burnu üzerine damga vurup dağlayacağız. Müşriklere karşı bu ayetler okunduğu zaman vicdanlarda birer bomba patladı. Deli dedikleri adamın neresi deliydi? Hangi işi, hangi sözü delilerin işlerine ve sözlerine benziyordu? Ayetlerde belirtilen büyük bir ahlak üzere olduğu hakikati hangi vicdan inkar edebilirdi? Bütün inatlıklarına rağmen içlerinden atamadıkları hakikat, Resulullah Aleyhisselam'ın doğru sözlü, güvenilir bir insan olmasıydı. Bu ayetler karşısında adam sende. Bir yığın iftira, İçimizde bu iğrenç vasıfları taşıyan kimse yok deme imkanını bulamıyorlar, mutlaka tıpatıp bu özellikleri bulunan birinin varlığına inanıyorlardı. Vicdanlarda araştırmalar sessizce ilerliyordu. Tanıdık ve ileri gelen mal ve evlat sahibi olanlar birer birer süzgeçten geçirildi. Mavi boncuğun kimde olduğu araştırıldı. Ahnes bin Şerik, Velid bin Mugire, Ebu Cehil, Amr bin Hişam ve daha başkaları bu ayetlerin bahsettiği kişinin kendinden başkası olamayacağı kanaatini içlerinde dolaştırıp durdu. Tek mesele kalıyordu. O da soysuz bir veledi zina olmak. İnsan kendinin nasıl bir yoldan ana karnına düştüğünü nereden bilebilirdi?
Anacığım, Muhammed beni birçok kötü huylarla tanıttı. Düşündüm. Gerçekten de bu huyların şahsımda bulunduğunu anladım. Ancak içinden çıkamadığım bir kusurumu daha saydı. Bunu da senden öğrenmek istiyorum. Nedir? Soysuz bir veledi zina olduğumu söylüyor. Bunu senden başkasının bilmesi imkansız. Şimdi bana açıkça söyle. Beni zina yoluyla mı elde ettin? Kadın zor durumda kalmıştı. Israr edilince şu sözleri söyledi. Oğlum, şimdi sana hakikati olduğu gibi anlatacağım. İyi yahut kötü yaptığımı düşün. Sonra beni istersen öldür. Bir iki nefes alıp heyecanını yendikten sonra devam etti. Baban zengin ama güçsüz bir insandı. Çocuğumuz olmuyordu. Malının başkalarına kalacağı korkusuyla bir çobanın gönlünü ettim. İşte senin doğumundan evvelki hayat hikayen budur. Bu konuşma Velid bin Mugire ile anası arasında geçti diye rivayet edildi. İhtimal ki bu çeşit konuşmalar daha başkalarıyla anaları arasında yapılmıştı. Çünkü zina alabildiğine yaygındı. Böyle bir zamanda veledi zina olarak doğanların sayısı pek az olmasa gerekirdi. Kalem suresi daha sonra Mekkelilerin hakka boyun eğmez, kendi gücünden güç tanımaz hallerini bir misal vererek anlatıyordu. Bağ bahçe sahibi bir takım zenginler, sabahleyin erkenden bağ bozumuna başlamak üzere sözleşir. Allah izin verirse demeyi bile düşünmezler. Erkenden birleşen bu servet sahipleri bağlara, fakir fukara gibi ayak takımlarını hiç yaklaştırmamak, gelen olursa yüz vermeden kovmak üzere birbirlerine hatırlatmayı da unutmayarak ilerlemeye başlarlar. Ancak geceleyin Allah tarafından gelen bir bela, bağları bahçeleri yakıp kavurmuş, tek meyve bırakmamıştır. Gelenler karşılaştıkları manzarayı görünce, "Yanlış geldik galiba" derler. Daha sonra bir afet karşısında kaldıklarını, insan kudretinin üstünde bir kudretin karşısında mağlup olduklarını anlarlar. İçlerinden bir kısmı onlara Allah Teala'ya dönmeyi, onu tesbih ve tenzih etmeyi, mağfiret dilemeyi hatırlatır. Hep birlikte Allah'a iltica ederler, tövbe ederler. Daha sonra Yüce Allah buyurur. İşte böyledir azap. Ahiret azabı ise elbet daha büyüktür. Eğer bunu gerçek bir bilgiyle bilseler sakınırlardı. Muhakkak ki Allah'a karşı derin saygı besleyen muttakiler için Rablerinin yanında naim cennetleri vardır. Biz Müslümanları büyük suç sahibi mücrimler gibi mi tutacağız?
Doğru olan bu değil mi? Zalime mükafat, mazluma mükafat prensibi hangi adalet düşüncesine uyar? Çalışanla çalışmayan bir olsun, iyilik yapanla kötülük yapan aynı neticeyi alsın, aynı muameleye tabi tutulsun. Dürüst düşünen aklı buna hayır der, evet diyemezdi. Bu sebepledir ki Yüce Mevla Allah'a teslim olan müminleri baş kaldırıp inkar eden mücrimler gibi tutmayacağını haber veriyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cibril'den aldığı selamı sahibine ulaştırdı. Ey Hatice! Cibril sana Allah'ın selamını getirdi. Edep ve fazilet kaynağı Büyük Hatice bir anda gözlerine hücum eden yaşların eşliğinde cevap verdi. Selam Allah Teala'dır. Her türlü selamı O'ndandır. Cibril'e de selam olsun. Aydınlığa Doğru isimli programımızın 40. bölümünü dinlediniz.